Tarafta hani tamamını ödemez diye bir şey yok. Böyle birikir birikir birikir, kaçanlar maçanlar yıl sonu toplu moplu bir şekilde ödenir. Af gelir işte, aylık taksit gelir, bilmem ne olur. Ulan bizdeki durum öyle olmadı ama. Bizdeki durum bizimkiler batınca üzerine şirketin bazıları benim üstüme olunca borç kaldı. Ben direkt 18'imde böyle deli gibi milyonluk borçla kaldım falan gibi düşün yani. Öyle bir olay oldu. Sonra nasıl ödedim? Ben de milyoner oldum, öyle ödedim herhalde. Nasıl ödeyeceğim? Başka türlü ödeyemezdim yani. <laughs> Çocukken hep diyordum yani bunu imkansız, benim ödemem imkansız diyordum yani kendi kendime. Ondan sonra ödedim yani öyle ya da böyle. Ya şöyle diyeyim size gençler. Burada gülmemem lazım. Tam bir dayı konuşmasına giriyordum ya. Böyle girmemem lazımdı. Gençler şimdi şöyle diyeyim size. Allah yürü ya kulum derse yürüyorsun yani, günün sonunda ne iş yaptığının bir önemi yok. İşine ne yaparsan yap, severek yap. Anladın mı? İşini ne yapıyorsan yap, işini severek yaptığın sürece her şeyi başarırsın diye düşünmekteyim yani. <laughs> Altın bir bileziğiniz olsun. Bak olsun. Olsun babacım ya. Yarın bir gün belli mi olur nereden ne olacağı ya. Eyvallah Lamajörcüm. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Günün birinde okulla uğraşmadan seni izleyeceğim günler gelecek. İşte o zaman huzurlu olacağım. Baba adamın bak vizyonu görüyor musun adamın? Okulla uğraşmama sebebi beni izleme isteme sebebi. Hani bu düşün yani. Sen o okuldan en iyi derecelerle en iyi şekilde çık ki yarın bir gün beni, onu, bunu sevdiğini rahat rahat izle. Bak oğlum, sevdiğinde dedim, dikkat et. Dikkat et, sevdiğinde dedim. Yarın bir gün cebinde bir mangır para olmayan adam bakmaz, kimse kız vermez. Kimse kız vermez. Benden demesi. Benden demesi. Abi bu bana niye deli diyor anlamadım. Bu arada Bulgaristan'dan selam. 2000'den beri izliyorum, adam değilsin. Baba ben 2000'den beri yayıncı değilim be. 22 yıldır yayıncılık yapan mı var şu sektörde, ben anlamadım. Bu nasıl 2000'den beri izli? Ben zaten olmuş 4,5-5 yıl yayını şey yapalı açalı. <clears throat> Vallahi okul bitince Kemal izlenmiyor ya, bu sefer de iş hayatı başlıyor. Baba o hep böyle bir koşturmaca değil mi Musa'cığım be? Hep öyle bir koşturmaca zaten. İlkokul, ortaokulda dersin ki şurası bitsin, lisede insanlar öf birbiriyle eğleniyor, sevişiyor bilmem ne falan. Hani bir heyecanlanıyorsun, bir ergenlik dönemi giriyor bilmem ne. Ulan liseye geçiyorsun, yine öyle bir şey yok. Ulan diyorsun üniversitede diyorsun ortam çok farklıymış diyorsun, insanlar birbiriyle sevişiyor.
Üniversiteye geçiyorsun. Öyle bir şey yok. Ulan ondan sonra diyorsun üniversite bitince herkes böyle o 25-30 yaş arasında en insanın hype olduğu zaman insanlar sevişiyor, yiyişiyor falan. Ulan 25-30 oluyorsun. Öyle bir şey yok. İşini eline alıyorsun. Para kazanmaya başlıyorsun. Bu sefer şey demeye başlıyorsun. Avrupa'da, Amerika'da insanlar sevişiyor, yiyişiyor. Orada kızlar teklif ediyor falan deme. Bizim kafa bir oradan çıksa belki de hani anladın mı? O sadece hani bu büyümenin evrelerinin, gelişmenin evrelerinin sevişmek ve yiyişmek olarak düşünülmese belki de. Hani belki o zaman her şey çok farklı olacak yani. Hiç hani bunlar yaşanmayacak. İnsanlar zaten <laughs> yaşlı. Senin ünün oldu. Okuyorum. Halil İbo. Halil Yıldırım okuyorum. Ne olsun, ben aynı eğitim öğretim hayatıma kaldığı yerden devam ediyorum. Her zaman dediğim gibi gençlere de benim de <laughs> her zaman da dediğim gibi ben her zaman bir çırağım. Bir çırağım. Ben her zaman hiç oldum demem. Hiç oldum demem. Çünkü bir gün oldum dersem oldum diyenler gibi olduğu yerde sayarım. Olmaz. Her zaman öğrenmeye açık genç zihinler olmalıyız. Yaşımız ne kadar ilerlese de kendime kral dedikten sonra, kendime diva dedikten sonra, kendime padişah dedikten sonra zaten o ünvanı alırım, sadece koltuğumu korumaya çalışırım. Olmaz. Ben koltuk sevdalısı değilim. Koltuklar varsın olsun başkasının olsun gençler. Varsın olsun başkasının olsun koltuklar. İnmesinler o koltuklardan başkaları. Ben her zaman kendimi geliştirmeye, çevremdekileri geliştirmeye, izleyenlerimi geliştirmeye, dostumu, arkadaşımı, ailemi geliştirmeye and içmişim burada. Benim de alın yazım bu. Yeni bir haberle de karşınızdayım. Haftaya açıklayacaktım bunu. Artık öbür yıl yaklaşıyor yavaştan. Arkadaşlar Acarkent muhtarlığı için yavaştan bir yerden başlamak lazım diye de düşünmeye başladım. Türkiye şartlarında. Siyasette olmadan olmuyor bir yerde. Yavaştan bir yerden bir başlanması lazım bence. Muhtarlıkta acaba yönetebilir miyim diye düşündüm. Hani böyle chatimizi zor yönetiyorum ama günün sonunda baktığında muhtarın ana olayı ne, onu bir tam bir araştırmak lazım. Kemal hamile, ben söyleyeyim. Kim hamile? Ben mi hamileyim? Ya şu 80 bini öde de bedelli yap Kemal'im, okuma bahane. Ne demek bahane ya? Ben bu yaşta bir şeyler öğrenmeye çalışırken sen niye benim askerliğimi... <laughs> Neden öyle şeyleri bu işin işe karıştırıyorsun anlamadım ki, insanlar yanlış anlayacak. Parti kur, oy verelim taşaklarına ve yarın parti kuruyorum, 22 oy çıkıyor değil mi? Sadece o da Erik Dalı tayfası. Hani şimdi böyle dersiniz dersiniz orada rezil oluruz amına koyayım. <laughs> Baba boş yapma. E siktin attın benim şu an toksik formu, benim tüm yayın kontentimi, efendime söyleyeyim tüm yaşam amacımı, efendime söyleyeyim tüm ilişkilerimi, tüm dostluk ilişkileri siktin attın bir tarafa, köşeye attın yani, öyle söyleyeyim. Boş yapma ne demek ya benim gibi bir insana. <clears throat> Kuns kim ya? Oyun oynar mısın? Herkes işini yapsın kral. <laughs> Kemal'im 4 milyon ödeme yapınca yayına üçer üçer reklam basmış. Eyvallah cansın, iyi ki varsın uşak. Öyle bir şey yok ya. O benim reklam sözleşmemde yazdığı için yıllardır, 3 yıldır öyle benim aynı reklam zaten. Baba bak siz hep yeni izlemeye başladınız. Geliyorsunuz burada bak yayının başında şeyi görüyorum. 12 dakika ulan yayıncılık dediğin 12 12.